Merhabalar, ben iRacing. Yine yepyeni bir video daha hoş geldiniz efendim. Keyifli seyirler diliyorum. Let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go! Özellikle yavaş bir start aldım bu arada. İstemiyorum kaza yapmak startta. Let's go Satidocuğum. Geçtik mi sınavı? Sonuçlar belli mi? Kabul edildim mi? Yoksa kabul edildim de, kabul edildim de. İnşallah daha da güzel haberlerle gelirsin karşımıza. Oğlum salak mısın lan? Aa, önümde durdu ya. Hıyar herif. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı Satidocuğum. İnşallah kabul edilirsin bro. Güzel. En azından sınavı geçmişiz. O da bir şey. Adım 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 adım. Sözlü mülakata falan alacaklar mı? O zaman sen rektörün direkt siyasi görüşünü falan şimdiden öğren. Ona göre bir şeye gir. Sözlü görüşmeye gir şeyle. İtalya'daki o üniversiteyle. Allah'ım çıldıracağım. Hangi takımı tuttuğunu falan da öğren. Tövbe estağfurullah.
İtalya'da bir üniversite selamlar ya. Aynen. Birisi de seni arıyor olsun o sırada. O zil sesi çalsın. Kesinlikle. Sapienza. Yok artık Store. Yok artık. <laughs> Satido ya. Ya adam başka bir şehirden geldiyse o üniversitede rektör olmak için. Bu arada neden bu kadar yavaşım? Çok yavaşım şu an. Rüzgar almamız lazım öndekilerden. Başka şansımız yok. Gene kötü süre atmıyorum da yavaşım ya. Ah! Hasar var mı? Yok ya hasar. Kimseye dokunmadık. Temas yoktu bu yarış. Biraz korkarak sürüyorum herhalde. Başka anlamı yok bunun yani. Senin PC'ye bir şey olmuştur. Yıllardır böyle bu arabanın sesi hiç değişmedi yani. Tiz bir sesi var doğru. Ya ama yıllardır böyle. Hiç değişmedi yani. Ya şimdiden minder ağrısı çekiyorsam ne olacak kim bilir. Acaba bu yarıştan sonra koşarak babamın arabasından şu minderi alıp gelsem mi ben ya? Ne diyorsunuz? 5-10 dakikaya gider gelirim yani. Değil mi? Dün alamadım çünkü. Gece çok uykum geldi. Uyumayı tercih ettim. Alalım alalım. Yarıştan sonra alalım.
Bize tablet aç bırak. Mantıklı, mantıklı hareket. Sence yapmış olabilir miyim ya? Farklı bir minder. Arabanın sesi tiz ya. Orası kesin. Tabii hocam. Ah. Arabanın sesi gerçekten tiz. Yıllardır böyle. Garip bir sesi var evet. Tabii eski F3 olduğu için de öyle olabilir yani. Halo yok en başta <laughs> yani. O yüzden ondan ötürü olabilir. Onun yerine bizi bir anten karşılıyor arabanın kokpitine oturduğumuzda. Kaç model? 2010'lar ya. Halo gelmeden öncesi işte 2015 falan olabilir. 2012'ymiş bak Satido söyledi. Satido böyle şeyleri bilir. Satido böyle nerede gereksiz bir bilgi var onu bilir yani. Hangi bölüm okuyacaksın İtalya'da? Satido bari otomotiv mühendisliği falan olsun, bir şey olsun ya. Tam sana göre. Eyvallah Panzer, hoş geldin. Keyifli seyirler kralım. Apple, CS ve AI. Al işte. Bari otomotiv mühendisliği falan oku. Gerçi AI, MI gene böyle antin kuntin bilgiler, gene sen varsın. Sıkıntı yok, tamam. Güzel. Güzel güzel. Hoşuma gitti Satido. Ama İtalya'ya gitmeden önce mutlaka artık şu buluşmayı bir organize et kardeşim. Bir hafta sonu buluşalım. Sizin şöyle bir yanaklarınızı sıkayım, öyle yollayayım. Bence Barış da gelsin. Barış'la aranız kötü değildir diye düşünüyorum. Sektör bir mühendis kaybetti. Hayda. Ne güzel iki kişi patladı öyle ya. İşime geldi. Ben Barış'la konuşurum. Konuşurum, konuşurum. Ayarlarım ben onu. İkisinin arasını güzel yaparız. Bayramdan sonra. Böyle bir bayram havası. O iş bende. Cep numaram var mıydı sende Satilo? Bana yoksa eğer bana bir cep numaranı yaz. Instagram'dan, DC'den bir yerden. <laughs> Adam bir yerin üstüne bıraktı aracı. Vallahi öyle oldu. Çık diye üstüne çıktı herifin.
Yaz yaz. Ben ayarlarım o işi. Hafta sonları uymuyor bana. Ama burada yaparsanız bir sahne kaparım size. Ah lan abi. Eskişehir'e gelip bir konser izlemeceli. Ben Barış'la da konuşurum, seninle de konuşurum ya. Ben olayı bilmiyorum. Olaya hiç hakim değilim. Sadece sizin ikinizin aynı grupta olmadığınızı biliyorum artık. Aranızın biraz soğuduğunu biliyorum yani. Ama çok soğumamıştır diye tahmin ediyorum. Bir türlü öndekilere yetişemedim ya. Bir türlü yetişemedim abi. 01-02 daha yavaşım şu an. Ama o zaman küsülecek bir şey yok ki ortalıkta. Küsmemişsinizdir birbirinize herhalde. Çok da umurumda değil yani sizin simülasyon işinde ayrılmış olmanız. P8, P7 olacak gibi. İnşallah, inşallah. Hızlıyız, yavaş değiliz ama bakalım. Yavaş yavaş öndekilere de yetişiyoruz. Güzel bir trafik de var burada. Burada bir kaos çıkabilir yani her an. Normal. İkiniz de birbirinize karşı soğumuşsunuzdur. Bu gayet normal. Daha fazla uzatmayalım Satil hocam. Yarışa odaklanalım biraderim. Hadi let's go. Geldik, yetiştik artık. Adamlar ne güzel ip gibi gidiyor. Ben birazdan girip içlerine dağıtırım bunları, merak etme. En az iki ölü. Öyle söyleyeyim. Sebeplerinden biri diyelim ya. Tek sebebi ben olamam.
Büyük ihtimal öyle olacak. Bir gaza olacak yani kesin. Bir incident. O da off track. Sıkıntı yok. Umarım geri geçilmem. Adam geldi geçiyor biraderim. Bu ne ya? Ah lan! Önünden rüzgar alıyordu herif ya. Yanı bırak da. Önündeki adam ona rüzgar verdi, bana değil. Neyse daha yeni başladık. Dur bakalım. Rüzgar alma işi var işin içinde ya Gront'tan. Öndeki adamlardan rüzgar aldı sarı. Benden rüzgar aldı vesaire. Vesaire vesaire yani. Bak burada da ben ondan hızlıyım. Rüzgar alıyorum çünkü. Hem de düzlüğe iyi çıktım. Bu sefer vermem yerimi, güzel rüzgar alıyorum. Yakınım öndekilere. Diye düşünüyorum ama bakalım.
Tamam bu da tamam. Önden rüzgar alamıyoruz. Tekrar geçilebiliriz. Tek sıkıntı o. Bak geliyor, görüyor musun? Rüzgar alıyor çünkü abi. Biraz hile yaptık. Olsun. <laughs> Olur öyle şeyler Satido'cum ya. Tamam güzel. Onlar yan yana dönecek. Bize bir avantaj. Umut ya. <laughs> Koptum, yemin ediyorum koptum. Ben ayıklıyorum, onlar da ayıklanıyor ama kanka. Onlar da hak ediyor yani bunu. Sat komandosu mu? Benim bildiğim sat bu.
Aa dön lan. Heh, döndü en azından. Bayağı hata yaptık burada. Tekrar öne yetişmemiz biraz zaman alacak. Pit yok bunda. Çok uzun bir yarış olmadığı için, lastik değiştirmeye de gerek olmadığı için pit yok abi. Zaten 4 dakikalık sürüş kaldı. 2-3 tur yani maksimum. Aynen, yarış bitince bir koşa koşa gidip minderi alıp geleceğim abi. Başka çaresi yok. Bir de öyle deneyeceğiz bakalım. Gene olmayacak muhtemelen ama. Bir şey satın almadan çözmeye çalışıyorum brocum. Önceliğim bu yani. Tow çekiciye atmak arabayı aynen. Kaza yapmış anlamına geliyor tow. Devam edemeyecek halde. Pite kadar süremeyecek anlamına geliyor o arabayı. Şu tuşa basılı tutup tow truck çağırıyorsun. Bak yukarıda yazıyor şu an. Araba durmalı yazıyor tow truck'ı çağırmak için.
Estağfurullah Fatih'im. Aynen, hemen Allah korusun yazılı bir çekici gönderiyorlar sana. Aynen aynen. Ya story ya. Öndeki ikiliye yetişemedim ya. Hızlı tur atamadım hiç. Olmadı yani. Satido böyle şeyleri maalesef bilir arkadaşlar. Nerede antin kuntin bir bilgi var o Satido'dadır yani. O yüzden çok şaşırmayın. O ne demek? Anlamadım sana Patlis ne demek istediğini. Bu tur geçilmememiz lazım ya. Bu tura bir odaklanalım abi. 0.6 fark var. Yetişebilir herif bize yani. Bu tura bir odak.
Son tur çünkü. Beyaz bayrak eğer halüsinasyon değilse, sanıyorum halüsinasyon değil. Biraz şanslı bir yarıştı diyebilir miyiz ya bunun için? Biraz şansımız yaver gitti denebilir mi? Öyle gibi geliyor bana. 7-8 demedin. 8 dedin. 8 dedin. 7-8 demedin. Bak bu kayıtta var. Kayıttan çıkarır gösteririz kardeşim. 7-8 demedin. Sen 8 dedin ve 7 olduk. Hayır bilemedin. Hayır. Bakıyorum hemen. Bakıyorum hemen. Yarışın başına doğru gidiyorum. Şu an chatte yukarı doğru akıtıyorum chat'i. Bakıyorum. Let's Go'dan öncesine bakalım. P8-7 olacak gibi demişsin. Aa, bu kadar nokta atışı atılır. Helal olsun. Tebrik ederim Murat. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Özür diliyorum. Hak şeyine girdim. P8'i okumuşum. Gerisini okumamışım muhtemelen yayında. O yüzden öyle olmuş. Temiz yarış ya. Temiz yarış olsun. Ciğerimizi yesin. İsterse 15. olalım. O önemli değil. Temiz yarış olsun abi. Çok güzeldi. Çok keyifliydi. PHD yapacağım bu arada cidden A2RL için. Ne anlatıyorsun ya? Biz de Sezer Ünlü'yü izliyoruz yani. <laughs> Ah. Şu an var ya götüm çok fena ağrıyor. Affedersiniz. Göt dedim.